Günaydın, hayırlı sabahlar diliyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Şöyle hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle çorbadan da pek hoşnut olmuyor ama <laughs> yine de yapayım. Belki içer bir tabak. Şöyle kırmızı mercimek çorbasını yapıyorum. Normalde vırttan geçiriyoruz ya, her şeyi içine atıyorsunuz. Haşlanıyor, vırt vırt çorba bitti. Bugün öyle yapmayacağım çünkü vırtım bozulmuş birincisi. İkincisi de ben şahsen kendim bu şekilde daha çok seviyorum ki böyle çorbayı biraz iri iri hissedeyim. Şöyle hemen soğanım kavruldu. Biraz salça ekliyorum içine. Kırmızı mercimek çorbası. Burada mercimeğimi yıkadım. Defne yaprağı ekleyeceğim içine. Dağ reyhanı var. Az, çok az vegeta, tuz, çok az karabiber çünkü acı olmaması lazım. Kadir'e acı yasak. Bir de et suyu var. Onu katacağım buzlukta. Daha da lezzetli hem de sağlıklı olsun diye. Çay da üstüne verdim. Biraz da patates falan kızartayım. Kadir seviyor öyle şeyleri. Beraber kahvaltı yapalım, gidelim. Hadi bakalım. Bu arada da o küçük minnak bacaklarım tutulmuş. <laughs> Vallahi yürüyemiyorum kız, ne kadar yorulduysam dün bahçede. Anam yorulmayacak gibi değildi ki, daha tam da bitmedi. Vallahi daha bir sürü işim var. Şöyle daha reyhanından da katalım biraz. Kolay değil kız. Vallahi küçücük bir şey de olsa acayip zor bahçeyle uğraşmak. Gerçekten zaman istiyor. Baharatlarımı da ekledim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar karabiberim. Ondan sonra su ekleyeceğim hemen.
Ya kolay mı işte, millet nasıl uğraşıyor vallahi bağ bahçeyle. Ama işte dediğim gibi böyle bağ bahçe olunca insan boydak olacak. Hani tek başına olacak, kafan rahat olacak. Gideceksin bahçeyle uğraşacaksın. Küçük bebişleri olanlar zor oluyor. Çocukla mı orada uğraşacaksın, bahçeyle mi uğraşacaksın, ne yapacaksın sen hadi tek başına? Tek olmasan da çocuk durmuyor. Kaçıyor o yana, oraya gidiyor, orada oynamak istiyor, onu yapmak istiyor. Çocuk işte, ne yapacaksın? Ama tabii o da kendince çok eğleniyor. Tavuklar besliyor gelene kadar. <laughs> Onlar da Azad'ı görünce hemen koşup geliyorlar şeye, bahçenin o telin oraya ki ekmek versin diye. Herkes kendi ekmeğinin derdinde işte. Zavallı tavuklar da ekmek derdinde. Hadi bakalım çorbamız pişsin, biz de patateslerimizi soyalım. Azat. Evet, çorbamız hazır. Bakın muhteşem oldu.
Onu çekme.
Ay Can laptopa koş. Çok güzel oldu. Ben böyle seviyorum mercimek çorbasını dene dene.
Öyle yapma oğlum.
Şurada da patates kızarıyor. Prensese de ekmek sürmüştüm.
Hadi git şimdi değiştir.
Şöyle prenseste de yağlı ekmekler kızardı.
Ha sen bunların siyah olanını istiyorsun.
He, buğdaylı olan var ya.
O Adek'in bu ekmekleri çok güzel, yumuşacık.
Onun tadı acayip güzeldi.
O siyah şeyli, siyah buğdaylı o.
He. Aynen. Havada muhteşem bir hava var bugün.
On numara. Çok güzel. Kesin yarın yağmur yağacak.
Yağar mı? Yağmaz gayrı o kadar.
Ağustos'ta yağmaz sanmıyorum ya.
Arabayla olmaz. Tövbe estağfurullah. Araba imajını mı bozuyor? Çocuğun oyuncağı kız yazık, niye indirdin traktörünü? İtfaiye. <laughs> Biz böyle hazırlandık. Göle gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Arkadaşları da alacağız. Arkadaşları kamerada gösteremeyeceğim. Azat da burada babasıyla çöp atıyor.
Diyor ki arabamı taşısana bize.
Sara gelmiyor.
O ben de ofta inerdi ya.
Buradan iyi ışık iyi mi?
Hey, iyi.
Işık iyi mi? Ben de böyle fresh fresh fistanımı giydim. Tatil havası var şu an.
Çok nice görünüyorsun mam.
<laughs> Ha, Simiş?
Çok nice gözüküyorsun.
Vallahi.
Evet.
Bir de Kleopatra parfümü sıkmışım, değmeyin bana. Güzel kokuyormuş kız Simiş o Kleopatra.
Ne güzel kokuyor.
Neyse işte Azat gelsene. Ah yere düştü. Biz kahvaltı yaptık. Aslında biz bahçeye gidecektim. Yarım kalan işlerim var. Bu arada dedim ya, bu bücürük bacaklarım öyle bir tutulmuş ki. <laughs> Yürümekte zorlanıyorum. Can dedi ki yok gitme bugün bahçeye. Artık dedik o zaman Monte'ye gidelim, göl kenarına. Orada biraz temiz havada dolaşırız. Birer dondurma falan yeriz, geliriz işte. Öyle bakalım gün içerisinde neler yapacağım. Size de video çekerim artık orada da. Hadi bakalım gidelim. Ne? Aa, beşiğini alalım. Simiş beşiği önemli. Yoksa orada ne yapacağız? Azat yürümüyor.
Eli mi?
Beşiğini alalım.
Islak değil mi?
Yok, kurumuştu.
Su mu aldım önceki Ağustos?
Yok, bir şey olmaz, onu sileriz. Arabanı ya.
Bir şeysine.
Ha burada dursun. Almaz. Gel alırız.
He, oraya indir.
Burada dursun bir şey olmaz.
<laughs> Arabayla gitmiyoruz diyor ama şey istiyor.
Bekle.
Sara ben buradayım ya.
Dur.
<laughs> Karşıdaki çayırı niye çek?
Ama araba geliyordu.
Sen kamera çekmeyi mi unuttun?
Azad'ın tişörtünü.
Azat'la Simiş aman Can'la Simiş Azat'ı zevk etmeye çalışıyorlar. Ben de şu beşiğini alayım. Sara da böyle hazırlanmış.
Aynen. Aa şeyimi unuttum.
Gidiyor, nereye gidiyorsa bu outfitiyle.
Bir şeyler içmeye gideceğiz.
Arkadaşlarıyla. Bu ara Sara
Sümüşün görmez.
<laughs> Simiş'e vermiştim, dedim bana dar geliyor.
Ha senin miydi? O zaman bana olur da ne ki bu?
He, dedim hanginize olursa. Üstten açacaksın hemen. Klik oluyor.
Ne, dövleme mi giymiş yine?
Yo yo takıya diyor.
Yani.
Sen tut şu kamerayı, ben açayım. Simiş şunu aç be kız.
Ha.
Welche Takı meint sie?
Kız şu kolluğa diyor kız.
O benimdi.
Mısır'dan getirdi.
Ay bu O senin kolunda olmuyor.
Bu ne?
O şişko oldu. Şişkosun sana olmuyor.
<laughs> Kesin ha, bak nasıl güzelmiş de bana dar geldi. Orada oldu. Öyle işte.
Bekle.
Bu arada Sara Hanım pek sosyallaştınız.
Nasıl?
Ne düşünüyorsunuz bu durum hakkında?
<laughs> Ne gibi?
Yani çok dışarı çıkmaya başladınız. Çok geziyorsunuz.
Gençiz ya bir kere. Bir kere genciz.
Bir kere ki doğru söyledim. Bu çok doğru bir laf Sara. Bir daha genç olmayacaksın.
Aynen o yüzden geziyoruz.
Akıllı akıllı insan gibi gezin. Kendinize gezin. Pisliğe bulaşmayın. Kötülüklerden uzak durun. Aha kendinize kavununuzu, karpuzunuzu alın.
Anne, Azad'ı çeksene bir orada nasıl oynuyor direksiyon başında.
Gidin parkta oturun. Ne yapıyor? O araba sürüyor yine.
Anne tipe bak.
Yine Can'ın arabasını alt üst etmiştir kesin. Azat sen yine ne yapıyorsun yine?
Şuraya bak şu pisliğe.
Vallahi hep Azat'ın bulaşık. Bir torba çöp çıktı arabadan. Ne yapıyorsun? Radyo açmış yine. <laughs> Allah'ım ya Rabbim bu çocuk var.
Oynuyor bile.
Azad'ı çekeceğim ben.
He. Al Sara. Hani beni biraz çekecekti, çekmedi.
Dur Azad'ı çek. Ne?
Buna bakalım.
<laughs> Bir poşet çöp hepsi Azat'ın. Diyorum şu beşiği bahçeye götürerse sonra yıkayayım. Tatile götüreceğim ya, kurusun. Azat'ı video yapıyorlar şu an. <laughs> Diyorum Azat'ı video yapıyorlar şu an. O ne oldu?
He, güzel.
Gözlüğü de takalım, tamamlanalım.
Çok tatlı olmuşsun.
Biraz şöyle video çekmek için, resim çekmek için. Bunlar tam güneş gözlükleri değil ya.
Aynen.
Takipçiler bazıları diyor ki zararlıymış çok.
Bak şey, yok çok tatlı. Tek biraz şöyle indir. Ha, daha güzel duruyor.
O zaman burnum kapanıyor konuşurken.
<laughs>
<laughs> Nasıl duruyorsunuz kız böyle?
Öyle güzel duruyor.
Vallahi.
Ya. Elbiseni göster.
Neyse elbisemi de Şahin'den almıştım.
Gösterdin mi?
<laughs> Simiş çekti de acaba nasıl çekti bilmiyorum. Şu sırt çantamı da aldım. Azad'ın bir şeyleri içinde. Bir de benim suyum tabii ki olmazsa olmazım. Hadi bakalım gidelim. Sen olsaydın bana ananı bir böyle pozlar çekerdin ya.
Vallahi çekeyim mi hemen?
Sara'dan Mısır'da çektim resimleri paylaşmadım.
Vallahi hiç göstermedin.
Sen bana onları böyle bir klip gibi yapaman mı?
Hiç göstermedin bana.
Acayip güzel böyle suyun içinde sallanguca bindim.
Tamam bakarız.
Böyle klip gibi yapıp yapan mı?
Yaparız bir şeyler.
Ama sen ancak kendinle ilgilenin. Hiç beni boş bıraktın artık vallahi ya.
<laughs> Yok vermiyorsun.
Beni başıboş bıraktın. Videolarımı çekmiyorsun.
Yok ya ayıpsın ya.
Yo vallahi Sara benim resimlerimi artık hiç yapmıyor.
Anne vermiyorsun.
Vallahi akşam gelince ilk işin resimlerimi yapacağım.
Tamam yaparız.
Karışmam vallahi.
Söz.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Hadi.
<laughs> Çocuklar oynuyor değil mi Azat? Azat da uyumuştu. Böyle göl kenarına geldik. Mondsee'ye. Bugün de bayağı bir karabalık. Bakalım şimdi şu an Can Simiş'le ana balıklara Azat'a dondurma alıyor. Azat bunları görmesin, gelir içine girer. Ya işte beyaz kuğu var. Hava da gerçekten çok güzel ama aşırı sıcak var. Bakalım şöyle herkes gelmiş. Bugün hafta sonu olduğu için bayağı bir insan var. Karabalık yani. Değil mi? Kız gel kuğu kız, balıkları mı yiyorsun sen yoksa orada kız? He? Nereye gittiler balıklar? Bu nasıl da güzeller. Tutup da akşama götürüp pişirek bari. Değil mi? Seni de götürelim mi? Seni de götürüp bahçede pişirek mi seni de? Kız bu beyaz kuğular yeniliyor mu? Vallahi şimdi hayvan severler bana saldırır. Şaka yapıyorum, kurban olduklarım yazık o nasıl güzel. Ya. <laughs> Azat ne yapıyorsun sen?
Anne.
Ne yapıyorsun balıklara?
Anne.
Aa, burada burada bak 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 bak. Amani gitti. Dur ona biraz bir şey. Memin düşer. Ver Memin'i anneye ver.
Hayır, hayır.
Dur balık gelecek. Simiş biri. Aa bak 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 orada. Gördün mü balıklara?
Ya tam yüzme havası.
Aa, çok güzel. Ama düşer Simiş düşer.
Anne düşecek.
Şeye gideceğiz kızlar. Buradan karar değiştirir. Balık yemeye gideceğiz.
Düşersin. Anne düşersin.
Şeye balıkçıya. İsterseniz orada kendiniz balık tutuyorsunuz.
Anne evi tut.
Elim tutuyorum. İsterseniz direktmen orada size pişiriyor. Tabii ki tutmayı denerler. Can illa bir holta alır. Bak bak bak. Balık. Dur kendime çevireyim bari bu güzel şeyde kız. Ben de Simiş simiş çocuk suya düşer kız. Can gelsene buraya bir dakika. Gelsin su Azad'a baksın.
Resim çekeceğim.
Ben seni böyle kamerada çekimle güzel görünüyorsun işte.
Dudak bayağı mı gitmiş?
Çok büyük bir zarar etmişsin. Balıkları göster diyor babiş.
Oraya oturayım.
Oraya otur diyor, kucağına oturttur diyor beni. Aslında şurada su şey ayaklarını çıkarıp suya girebilir ayağıyla da. Heh, öyle beraber bakın.
Değil mi orada?
Hem korkuyor düşer diye.
Oradan oturayım.
Sara Mediş'le gittiler bilmiyorum. Azat çok güzel balıklar değil mi? Şimdi seni gerçek balıkların yanına götürecek Babi. Kocaman balıklar var orada.
Ne bilmiyoruz mu anne?
<laughs> Anam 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 oturamıyorum. Ana ben de güzel çıkıyorum ya, kendime de göstereyim size bari.
Resim çekiyor, tam suya uyuyor.
Yeşil miyim? Ay Simiş resim çek kız, gel kız Simiş.
Ne? Dur çekeceğim, bekle.
Tam suyun rengi de. Çocuğum dur.
Dur Azat dur.
Resim çekecek anan dur.
Ellerine bak.
Taş attım.
Taş atarsan balık taş yemez ki. Biraz çantada ekmek olsaydı verirdik balıklara. Ama yok.
Biz kendimiz açız.
Balık yiyeceğiz işte.
Vallahi kendimiz açız.
<laughs> Yazık.
Balıklara mı yemek vereceğiz?
Balıkları hem besleyeceğiz hem yiyeceğiz.
Ha bak gel Azat gel,
Bitti.
Hani beni çekecek misin?
balık var burada.
Dur
Ne yalancısın kız.
Azat gel gel balık.
çekeceğim vallahi çekeceğim.
Ha babiş koş göster.
Bak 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 gidiyor. Gördün mü?
Valla burada böyle sessizce oturacaksın, saatlerce dinleneceksin de.
Bak bak bak. Gördün mü?
Bizde o mod yok maalesef.
Bir gelecek bir daha.
Bunu bir daha gel geliyor bak küçükler falan.
Ama resim çek oğlum.
Sizler ne yapıyorsunuz bu pazar günü? Hani çekeceksin, video çekiyorsun, resmi çekeceksin.
Ya ama senin telefonundan. Çünkü benim telefonum hep
Var.
Tamam.
al şarkı ediyor.
Var.
Böyle ayağa kalkayım da beni çek bari modelli.
Yani. O ne?
Ha çek, al hadi kameramı.
Bekle önce kendimi çekeyim.
Hayır.
Tövbe estağfurullah. Kız sen zaten kendi her dakika çekiyorsun kız.
Ay Ali suya düşüyordu.
<laughs> Vallahi şimdi seni kurtaramam.
Vallahi suya düşüyordu. Ver çekeyim.
Aa bak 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 orada bacağım balık yine orada. Hadi bir resim çek.
Gördün mü?
Fools like them, they suss me out and then they ghost. Girls like me are like a magnet to a knife. Can like a lighthouse from the ocean. I tell them my devotion and show 'em my heart. Fools like them, they suss me out and then they ghost. I find a rainbow in the shade, the shadiest of places. I better on my soul. I said, oh, I really wanna love somebody. Oh, can you even let me get that close? Baby, before you color me, boy, you don't know what's underneath your skin. Well, Do you love yourself? Before you come and waste my time, boy, I gotta know I can read your mind. Oh.
Biz şöyle balıkçıya geldik. Cangil holta alıyor ki koya balık tutacaklar da hiç umudum yok. Onlar balık tutana kadar biz açlıktan leğeri oluruz. Balıklar da çok geç geliyor. <laughs> Vallahi bir azıcık denesinler. Zaten hazır alıp yiyeceğiz de. Holtayla balık tutmayı deneyecekler. Burası çok güzel.
Biz buraya gelmiştik.
He, balığı temizliyor da.
Balık yiyeceğim galiba.
Sarı mı yiyeceksin? Hangisini yersen ye.
He, nasıl ki tadı farklı mı?
Yo, ben tadına baktım ama öbür siyah balıklar daha lezzetli.
Sarının ne tadı var?
Tövbe estağfurullah, balık.
Siyahı daha lezzetli.
Koy Can balık tutacak. Hey gülüm hey. Hey Can, sen de balık tutacaksın da biz de yiyeceğiz. <laughs> Bir ilk gelmiştik. Yemin ederim tam var ya. 6 mı 7 saat uğraştı yazık, hiçbir tane tutamamıştı. Saat yani 6-7 saat uğraşmıştık. Hiçbir Allah'ın balığını tutamadı. En sonunda <laughs> hazır balık aldık. Onları bize kızarttı kadın hemen. Onlar da taze. Direktmen gölden yakalıyor. Size taptaze pişiriyor. Önünüze getiriyor. Ve çok güzel oluyor. Ama buradaki havayı da size anlatamam. Burası Festenau. Zaten herhalde Salzburg'da yaşayan çoğu bilir. Ama yine de ben size adres olarak konum atayım. Kendinize belki gelirsiniz ailece ya da çocuklarınızla falan. Çok güzel oluyor. Hatta misafirlerinizi getirebilirsiniz buraya. O da güzel olur değil mi? Evde yemek yapacağınıza mesela birkaç arkadaş olup. Ben göle dolaşıyorum ya. Şöyle göle dolaşıyorum. İşte getirip misafirlerinizle yemek yiyebilirsiniz buralarda. Fiyatları valla en son geçen sene gelmiştik. 10 euroydu adam başı. Yani 10 euro işte içecek içinde var mıydı yok muydu tam hatırlamıyorum ama 10 euroydu. Şimdiki fiyatlar tabii koronadan dolayı çıkmadıysa bilemeyeceğim kaç lira. Onu da size söylerim ne kadar. Bu arada arkadaşlarımı çekemiyorum. Daha bir o açıklama videosu <laughs> gelmedi diyorsunuz ya. Sedat Peker gibi daha bir açıklama videosu yapacağım. Maalesef ki ondan da ettiniz beni. Artık arkadaşları falan çekemiyorum size. Nedenini de söyleyeceğim zaten. Balık mı tutacaksın? Hadi git tut bakalım. Tutabilirse belli mi olur? Aceminin işi rast gidermiş. Kız dur beni fırlattı. Biraz uzağa fırlatacaksın. Heh. Einfach at uzağa.
Ben bu nasıl uzatıyor?
Sen böyle einfach atacaksın, o kendi uzanıyor. Yo yo, sen einfach atacaksın. Heh. Vallahi at.
Vii, niye? Ha, şeyi tutacaksın. Orada bir düğmesi var. Şeyi tutacaksın. Bir şey tutacaksın, atıyordun da dur ben unuttum. Dur Can gelsin sana göstersin. Ha, oraya takıldı mısırın, dur. Dur koy, kızlar balık tutacak. Hadi bakalım, sonra yine görüşürüz inşallah. Bakalım. Belki şanslısın, gelir mi bilemeyeceğim. Dur hiç kıpırdatma. Orada duracaksın şimdi sen.
Bana doğru geliyor.
O kendisi öyle suda oynuyor o yerinde. Şimdi ikinci atışını daha iyi atabilirsin. De balıklar işte çok zor geliyor. Dersin ki öğretmişler. Bizim oltalara hiç gelmiyorlar.
Benim biraz uzağa atmam gerek.
He, bir çek o ipini.
Sonra.
Çekebiliyor musun? Ha, çek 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 iyice yavaş yavaş şey yap, dolandırma. Ha. Şimdi o şeysini yine demir arkada mı? At fırlat. Gözümü neyim oya. Vii, hani demir açık değil herhal.
Aa, böyle mi atılıyordu?
He he.
Ay.
<laughs> Bir gözümüzü çıkarmasan bari. Nereye gitti ha? Ha, dur orada belki gelir şansına. Çok zor değil mi balık tutmak? Aa, şu kırmızı geliyor da şişi kıpırdama.
Acayip zor.
Gel kız gel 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 gel. Gel sana mısır veriyoruz. İşte bak geri döndü. Aman Azat da tutuyormuş. Öyle yapıp yapıp bekleyeceğim bir saatlerce. Hadi kolay gelsin. <laughs> İşin rastgele.
Gelmez ki.
Rastgele avcı diyor.
Ben biraz daha uzağa atmak zorundayım.
<laughs> Sen çok uzağa atman lazım. Da onu bir çözmen lazım ki nasıl oluyor. Bakın bir Azat'ın balık tutuyormuş, kurban olmuşsun. Bu ciğer gorçukuna pışıkına. Gelsene babi.
Tam tut şuradan. Dur dur.
Babi. Babi Azat balık tutuyor maşallah ustam rastgele. Babi Azat mı tutuyor balıkları?
Dur ben sana oraya atayım mı canım?
Ben atayım, ben çözdüm işi.
Aman. Hadi Azat'ım maşallah sana.
Ama buraya atmayacağım lan.
Heh. Orada bekle balık gelsin.
Ben şurada karşıya karşıdan bir sürü balık gördüm.
Her yer yok yok.
Kaç saat beklersek artık Allah'ın izniyle.
Burada her yer ya. Bu kadar şey biraz.
Azat.
Anne.
Balık bir tane tutabildik de Azat.
Das eine Sack möglich, oder?
Var var, im Auto habe ich noch eins.
Ha, ha passt.
Değil mi Azat? Bir tane balık tutabildik. 2-3 tane de yanına öyle aldık.
Anne taşıyım.
Dur bir daha koysun.
Evde yeriz.
Anne, anne taşıyım.
Hey. Tamam, Azat taşıyacak babası.
Dankeschön.
Taşıyım, taşıyım, taşıyım.
Dankeschön. Bakın şöyle taptaze balıklar aldık.
Dankeschön. Taşı.
Kokar.
30 euro ödedik bu arada.
Çok az. Ziehen.
<laughs> Tschüss.
Hadi gel. Hı. Tschüss.
Hadi.
Tam tut.
Yo, nächstes Mal. <laughs>
Oo.
Can fiyatları indirmişler, al.
İyi ki 30 euro. 5 tane mi 4 tane mi?
Hı. Ama burada kapanmasaydı 6 euro.
Ama tek avantajı ne?
Ne?
Taze balık.
Taptaze, evet, gölden taze takıp.
Biz Kaufland'dan oradan buradan alıyoruz 10-15 günlük balık.
Yani burada taptaze alıyorsunuz. Kilosu 15 euro böyle alıp götürürseniz. Burada yerseniz de tanesi sosuyla falan da isterseniz 8 euroya geliyor.
Yani iki tane.
Abi
Ha, burası isim. Karner Fischerteich ismi. Ya.
Biraz dinlensin bir gün.
Aynen. Hadi bakalım gidelim.
Bir size sorarım şimdi.
Aha orada balon. Simiş balonu çek Simiş. Çekiyorum. Yol daha var bir iki kilometre.
Bakacağım.
Yeter o kadar. Aslında döner yemeye gidecektik. Av kolumu çaktım arabaya. Oradan da vazgeçtiler. En iyisi şuraya Mekke'ye dursunlar aman. Bu çocuklarla gitmek zaten bir... O diyor yok buraya gideceğim. O diyor yok buraya gideceğim. En sonunda Mekke'de oturup yesinler. Ben ne yapayım?
Allah tansiyonum düştü ha.
Açlıktan şu an acayip hızlı bir derecede yemeğe saldırıyoruz.
Kahvaltıdan duruyor resmen.
Balık orada <laughs> yemedik. Balıklı ekmek aldık.
Bu dolapta da benim bir tane çupra vardı.
Nerede? Ha doğru. Yarın yeriz balıkları.
O iki tane lila başka, öbürleri başka.
Ne? Hadi bakalım herkese afiyet olsun.
Tamir ediyor işte, yeniliyor arabayı, satıyor.
Şurada oturuyorlar.
Ve yemek sonrası tabii ki de kahve ve güzel pastamız.
Vuruk araba yani değil mi? O şekil arıyor, vuruk şey, kazalı arıyor.
Bu arada sorduk. Bunda jelatin yokmuş.
Yalan.
<laughs> Valla kız dedi ki, kız da herhalde Avusturyalı değildi değil mi?
Yok İslam.
O da Müslüman herhalde.
Uğraşmıyor kimse, yok böyle alacağım diyor, böyle alacağım.
Öbürlerinde var üstünde parlak olan da bu şeyli olanlarda jelatin yok. Hadi bakalım bunu da içelim, ondan sonra evin yolunu düşek.
Hazır boya bekleyecek Jelatinli de ne güzelmiş ama.
Evet, Azat'ın da dediği gibi <laughs> iyi geceler diliyoruz size. Biz eve geldik, işte dışarıda yemeğimizi falan yedik. Aslında gidip balık yiyecektik, işte görmüştünüz. Onu söylemeyi unuttum. Balıkçı yemek saati kapanmıştı. Sabah 8'den 5'e kadarmış. Biz de 5.30'da oraya gittiğimizde sadece balıkları tutabiliyorduk ya da satın alıp eve götürebiliyorsunuz. Biz de Can bir tanesini yakaladı zaten. 2-3 tane de öyle satın aldık.
Hayır.
Onlar da inşallah.
İki tane yakaladım.
Sen kaç tane yakaladın?
Bir tane bir silahı kopardı ipini.
Sonuçta gitti biri, ne yapacak?
Böyle kolum kadardı, yemin ederim acı.
<laughs> Sonra Şaban gibi gideni de sayıyorsun.
Yo, yukarı kaldırdım, bir silahı kopardı.
Ve balıklar nasıl dönüyor yazık.
Ama en azından tuttum yani bir tane.
He işte neyse iki tane yakalamış. Öbürlerini de satın aldık. İnşallah onları yarın mangalda bahçede yaparız yetiştirirsek. Yıkadım tertemiz dolaba indirdim. Yarın da soslarız, bahçeye götürürüz, orada mangalda kızartırız. Kadir balık yer mi oğlum?
He?
Balık.
Ben balık pek sevmiyorum ki ya.
Sen hiçbir şey sevmiyorsun yavrum, ancak nuggets ye. <laughs> Vallahi hiçbir şey yemiyor.
Sana ben kilo vermişim zannediyorum.
He, acayip zayıfladın, iyice kuru tahta oldun. Neyse bir bakarız artık.
Mima sen Mima.
Azat sen de memeni al gidiyoruz. Öylelikle onu dedim söyleyeyim. Sizlere de Allah'a emanet edeyim.
Tamam mı?
Ne diyor? <laughs> Yarınki videoda da görüşürüz inşallah.
Yedim. Anne.
Hey oğlum.
Anne bu yeşilmiş. O da tayı. O da yeşilmiş. O da tayı.
Öğretiyormuş koyaklar. Ha, o yeşilmiş, o da sarıymış.
O da yeşil.
O da sarıymış.
O da tayı. O ne?
Hadi ablalara bir iyi geceler de.
O ne?
O da beyaz, o da polis balık.
Hı?
O da polis balık.
O da pışt balık.
He, ablalara iyi geceler de, öpücük at.
Bye bye.
Balıklara değil, ablalara de. Bana bak, bana bak, bana bak Azem.
Bye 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 bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye görüşürüz balık.
Allah'a. Peki, Allah'a emanet olun.
Bye bye balık. O ne?
Hadi gel pijamanı giydim, yatıyoruz. Onu açma açma, hadi kızlar bu kuduracak yine. En iyisi kapatalım. Hadi bakalım, bay bay. Yarın Allah'ın izniyle görüşürüz yine.
Ne acımış, acıkmış.
Onlar acıkmaz, o senin gibi değil de kabaşı acıksın.
Acıkmış o.
Ay gel gel, hadi gidiyoruz.